Herkese merhabalar. Ben paramedik eğitmen Harun Özkan. Bu videoda sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Gelen yorumlardan bir tanesi çok hoşuma gitti. Bir arkadaşımız şöyle bir yorum atmış. Hocam sadece ritimleri anlattığınız bir video serisi olur mu diyerekten ve açıkçası bu bana mantıklı geldi. Bu oynatma serisinde sadece ritimlerden bahsedeceğiz. Sinüs ritminden başlayacağız bu videoda. Daha sonrasında sinüs bradikardisi, A V bloklar, S V T, atrial fibrilasyon, flutter vesaire diyerekten tüm ritimleri tek tek inceleyeceğiz. Zaten halihazırda bir pratik E K G serimiz var. Onun dışında online eğitimlerle de E K G'yi desteklemeye çalışıyoruz. Ama aynı zamanda böyle sadece bir videoda beş dakika, altı dakika her neyse tek bir ritim üzerinden konuşmanın da faydalı olabileceğine inandık arkadaşlarımızla bu konu üzerinde istişare ettikten sonra. O yüzden bu video serisinde sadece ritim konuşacağız. Ve başlangıç videosunda da tabii ki de normal sinüs ritmini sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Şimdi normal sinüs ritmi adı üzerinde normal olarak ifade ediyoruz. Yani herhangi bir kardiyak patolojisi olmayan ya da herhangi bir medikal ya da travmatik bir patolojisi olmayan bir insanın E K G'sini çektiğimizde görmek istediğimiz ya da görmemiz gereken ritim normal sinüs ritmidir. Normal sinüs ritmi E K G'nin temel özelliklerinin hepsini değerlendirdiğimizde herhangi bir patolojinin olmadığı bir ritimdir. Yani burada tabii işin için ritim analizi giriyor. Pratik E K G serisinin ilk dersinde zaten bahsetmiştik. Ben ritim analizi yaparken ne yapıyordum? Bir kılavuza göre ritim analizi yapıyordum. Neydi bu kılavuzun maddeleri? Ritim, hız, P dalgası, P R mesafesi, S T segmenti ve T dalgası şeklinde rutinde ve standart olaraktan bu sıralamayla bir E K G kontrol etmem gerekiyor. Yani normal sinüs ritmi dediğimde bu basamakları değerlendirdiğimde herhangi bir patoloji görmemem gerekiyor. Hocam direkt patolojik E K G'lerden başlasaydık, mesela bir sinüs bradikardisinden ya da S V T'den başlasaydık daha iyi olmaz mıydı? Neden normal sinüs ritminden bahsediyoruz ilk videoda dersiniz arkadaşlar. Bir olguda ya da bir durumda, bir E K G'de, bir hastada, bir akciğer sesinde hiç fark etmez. Anormal bir durumu anlayabilmem için öncelikle normali bilmem gerekiyor. Yani ben normal bir E K G'yi bileyim ki sonrasında o E K G'de bir patoloji olup olmadığını anlayabilmem daha kolay olur. Ya da E K G'nin ne olduğunu anlayamasam bile en azından normal olmadığını bilmem yine fayda sağlayacaktır hastanın kliniğiyle ilgili. O yüzden arkadaşlar bizim temel prensibimiz zaten hastanın kliniğine odaklanmak olduğumuz için normal sinüs ritmini bilmemiz gerekiyor. Şimdi normal sinüs ritminde E K G değişikliği olarak baktığımızda ritim, hız, P dalgası, P R mesafesi, Q R S kompleksi, S T segment, T dalgasında normallikler bekliyorum tabii ki. Ama aynı zamanda arkadaşlar normal sinüs ritmi dediğimiz elektriksel aktivite olaraktan da herhangi bir patolojinin olmadığı bir durumdur. Yani normal şartlar altında kalpte ileti sinoatrial noddan çıkar. Bu sırada sinoatrial noddan çıkan ileti atriumları kasar ve P dalgası oluşur. A V noddan sonra ventriküllere yayılır. Sağ ve sol dal his demetiyle Purkinje lifleri kasılaraktan ventriküler kasılır ve bunun sonucunda ventriküler kompleksin karşılığı olaraktan da Q R S oluşur ve sonrasında ventriküler gevşeme yani dinlenme evresine geçtiğinde T dalgası oluşur. Yani normal sinüs ritminde kalbin elektriksel aktivite formunda da herhangi bir sıkıntı olmasını beklememekteyiz. Normal sinüs ritmi bazı durumlarda arkadaşlar karışabilmektedir. Örneğin maksimum ve minimum bandına yakın E K G patolojilerinde karışabilmektedir. Nedir bu? Örneğin hızı yüz yüz on bandında olan sinüs taşikardisinde ya da patolojik bir P dalgasında ya da hızı altmışa yakın bir ritimde, ki burada erişkinden bahsediyoruz tabii ki, sinüs ritmi karışabilir. Bunu da ek olarak söylemek isterim. Şimdi peki E K G formu olarak değerlendirdiğimizde hız nasıl olmasını istiyoruz? Hızı bir sinüs ritminde hemen altmış ila yüz arasında cevabı tabii ki de zihnimizde canlanacaktır. Haklısınız. Ancak arkadaşlar yaşa uyumlu olarak değerlendirmemiz gerekir. Bunu da sık sık ifade ederim. Erişkin için altmış ila yüz, ancak pediatrik durumlarda ya da yeni doğanda değişebilir. O yüzden bunu şu şekilde ifade etmek daha doğru olacaktır. Normal sinüs ritminde yaşa uyumlu olaraktan hızı normal sınırları altında olmasını istiyorum. İkinci değerlendirme basamağı neydi? Ritim. Yani ritim düzenli mi düzensiz mi? Normal bir sinüs ritminde ritmin düzenli olmasını istiyorum. Yani R R dalgaları arasındaki mesafenin eşit olmasını istiyorum. Bu benim için önemli. Sonra P dalgasına bakıyorum. P dalgası atriumların depolarizasyonu ifade etmekte ve normal bir E K G'de bir P dalgasının olması ve bu P dalgasının normal olması gerekmekte. Aynı zamanda da her bir P'ye Q R S çıkması gerekmekte. Çünkü atrium kasılmasına ventrikül kasılması da karşılık vermek zorunda. Yani P dalgasını basit anlamda ve benim işimi görecek anlamda değerlendirmem gerekirse P var mı, normal mi ve her P'ye bir Q R S çıkıyor mu diyerekten değerlendirmem yeterli olacaktır. P R mesafesine geldiğimizde de P R mesafesi atriumlardan iletinin ventriküllere geçene kadarki olan süreyi ifade etmektedir. P dalgasının başlangıcından Q dalgasına kadar olan süreyi ifade eder. Biz burada bir süreyi ölçümlüyoruz. Yani E K G'deki yatay eksendeki mesafeyi ölçümlemekteyiz. Normal bir ritimde üç ila beş küçük kare arasında olmasını beklemekteyim. Yine önceki derslerde zaten bahsetmiştik. Bunları bir küçük kare sıfır nokta sıfır dört saniye ifade etmekte. O yüzden de sıfır nokta on iki sıfır nokta yirmi saniyelik bir süre P R mesafesi için uygundur. P R mesafesi özellikle bizim için A V bloklarda kontrol ettiğimiz bir süredir diyebiliriz. P R mesafesine geçtikten sonra Q R S kompleksine. Q R S kompleksini arkadaşlar neye göre değerlendireceğim? Dar Q R S'li mi, geniş Q R S'li mi? Öncelikle buna bakmam gerekiyor. Sonrasında patolojik Q var mı? Nedir bu patolojik Q? Q dalgası kendisini takip eden R dalgasının bir bölü dördünden daha derinse biz buna patolojik Q diyoruz ve bu nekrozu ifade eder. Yani hasta daha önce bir akut koroner sendrom geçirmiş ve bunun sonucunda hastada nekroz kalmış. Bunun yanı sıra R üssü R dediğimiz, tavşan kulağı olarak da ifade ettiğimiz M paterninde yine dal blokları açısından değerlendirmemiz gerekiyor. Hocam dal bloklarının hastane öncesinde bir tedavi yapıyor muyuz? Hayır, yapmıyoruz. E hocam o zaman benim dal bloğunu bilmem hastane üstünde önemli mi derseniz arkadaşlar şu noktada ifade etmemiz lazım. Özellikle sol dal bloğu inferior M I ile birlikte gelebilmekte. Bu benim için önemli. Bir de arkadaşlar ileti bozukluğunun kaynağı supraventriküler bölge olduğu halde dal bloğundan dolayı Q R S genişleyebiliyor. Bu da bir taşikardi için konuşursak geniş Q R S mi dar Q R S mi olup olmadığı konusunda kafa karışıklığı yaratabiliyor. O yüzden bilmemize tabii ki de fayda var. Ancak E K G'ye yeni başlıyorsanız ilk başta sol dal bloğu ya da sağ dal bloğunu E K G'de göremeyebilirsiniz. Q R S'de baktıktan sonra arkadaşlar neye bakıyorum? S T segmenti. S T segmentinde baktığımız husus S T'nin izoelektronik hattın üzerinde ya da altında olup olmamasıdır. Özellikle akut koroner sendromlarla ilişkilendirdiğimiz bu durum bizim için önemli bir değerlendirme kriteridir. Yani ben normal bir sinüs ritminde S T segmentinin izoelektronik hattın üzerinde olmasını istemekteyim. Ve geldik standart olaraktan son değerlendirme kriterimiz T dalgası. Normal bir E K G'de yani bir sinüs ritminde T dalgasının negatif olmaması ya da aşırı sivri ve amplitüdün yükselmiş olmamasını istiyorum. Bu değerlendirme kriterlerinden yola çıkarsam normal bir sinüs ritminde hız normal olacak. Yani bradikardik ya da taşikardik olmayacak. Ritim düzenli olacak. R R dalgası arasındaki mesafe eşit olacak. P olacak ve her P'ye bir Q R S çıkmış olacak. P dalgalarının morfolojisi normal olacak. P R mesafesi üç beş küçük kare civarında olacak. Q R S'te herhangi bir patoloji olmayacak. Patolojik Q olmayacak. Geniş ya da dar bir Q R S olmayacak ve Q R S'lerde R üssü R, tavşan kulağı dediğimiz patern olmayacak. S T segmenti izoelektronik hattın üzerinde olacak ve T dalgasında bir negatiflik ya da aşırı bir yükselme, sivrilik olmayacak. İşte bütün bu değerlendirme kriterlerine uyan ritme biz sinüs ritmi diyoruz ve ritim serisinin ilk videosunu bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Birkaç örnek E K G'yi hızlıca beraber inceleyelim ve bu videoyu bitirelim. Ekranda gördüğünüz E K G'ye baktığımızda arkadaşlar ritim düzenli, hızı normal, P dalgası var. Her P'ye bir Q R S çıkmış, P R mesafesi normal, her yerde aynı, Q R S'ler normal, S T elevasyonunda depresyon yok, T dalgası normal, yani sinüs ritmi diyoruz. Şimdi diğer E K G'ye bakalım arkadaşlar. Ritim düzenli, hızı normal, P var, P'ler normal, her P'ye bir Q R S çıkmış, P R mesafesi normal ve her yerde aynı, Q R S'lerim normal, S T elevasyonunda depresyonum yok, T dalgası normal arkadaşlar. İşte biz bu ritme sinüs ritmi diyoruz. Bu değerlendirme arkadaşlar sık sık yaptıkça daha hızlı yapmaya başlayacaksınız. Ne kadar çok aslında normal sinüs ritmi görürseniz anormalini ayırt etmeniz o kadar kolay olacaktır. Bu seriyle ilgili yorumlarınız, fikirleriniz varsa yazabilirsiniz. Ben ve bu kanalın esas sahipleri olan arka planda çalışan arkadaşlarım bu oynatma listesinin güzel olacağını düşündük. Sizin önerileri varsa tabii ki yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim. Bu dersin P D F'ini de arkadaşlar videonun altına yüklüyoruz.